iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı yedinci sınıf Türkçe birinci dönem birinci yazılıya hazırlanıyoruz. Bir sınav örneğimiz var. Bu sınav örneği üzerinden sınava hazırlanmış olacağız. Evet, sınavımız bu. Biliyorsunuz Türkçe sınavları hep bir metinle başlar ve bu metne yönelik sorular sorulur. İlk sorular genellikle bu tarzda sorulardan oluşur. Burada da bir metnimiz var. Bu metne yönelik bir birkaç tane soru sorulmuş. Metni okuyacağız. Soruları metne göre cevaplandıracağız. Metni okuyoruz. Bir haftanın yorgunluğundan sonra pazar sabahı kalktığında tüm haftanın yorgunluğunu çıkarmak için eline gazetesini aldı ve tüm gün miskinlik yapıp evde oturacağını düşündü. Tam bunları düşünürken çocuğu koşarak geldi ve sinemaya ne zaman gideceklerini sordu. Baba çocuğuna söz vermişti. O hafta sonu sinemaya götürecekti. Ama dış, hiç dışarıya çıkmak istemediğinden bir bahane bulması gerekiyordu. Sonra gazetenin promosyon olarak dağıttığı dünya haritası gözüne ilişti. Önce dünya haritasını küçük parçalara ayırdı ve çocuğu, çocuğuna eğer bu haritayı düzeltebilirsen seni sinemaya götüreceğim dedi. Sonra düşündü. Oh be, kurtuldum. En iyi coğrafya profesörü bile getirsen bu haritayı akşama kadar düzeltemez. Aradan on dakika geçtikten sonra çocuk babasının yanına koşarak geldi ve "Baba, haritayı düzelttim. Artık sinemaya gidebiliriz" dedi. Babası önce inanamadı ve görmek istedi. Gördüğünde de hayrete düştü ve bunu nasıl yaptığını sordu. Çocuk, "Bana verdiğin haritanın arkasında bir insan vardı" dedi. İnsanı düzelttiğim zaman dünya kendiliğinden düzeldi diye cevap verdi. Hemen sorulara bakalım. Metnin kahramanları kimlerdir? Metnin kahramanları çocuk ve babasıdır. Olayın geçtiği yer neresidir? Olayın geçtiği yer evdir. Zaman bir pazar sabahıdır. Metin üçüncü ağız anlatımıyla, üçüncü kişiyle yazılmıştır. Nereden anladık bunu? O ve onlarlı bir anlatım varsa üçüncü kişili bir anlatım vardır. Burada da metnin tamamında o ve onlarlı bir anlatım kullanılmış. Bundan dolayı üçüncü ağız anlatımıyla yazılmıştır diyoruz. Eğer birinci ağız anlatımı olsaydı ben ve bizli bir anlatım olurdu. Metnin başlığını ne koyabilir? Metnin başlığı İnsan ve Dünya olacak.
Evet, devamındaki sorular yine metne yönelik sorular. Baba çocuğuna verdiği sözü tutmak için nasıl bir şart koşmuştur? Baba çocuğuna verdiği sözü tutmak için küçük parçalara ayırdığı dünya haritasını düzeltmesini şart koşmuştur. Cevap olacak. Metnin ana fikri nedir sorusu. Ana fikir soruları önemli. Her metinde mutlaka çıkaracağımız bir sonuç vardır. Bu metinden de çıkardığımız sonuç insan düzelirse dünya düzelir sonucudur. Ve ana fikir sorularında şuna dikkat etmeliyiz. Ana fikirler bir cümle şeklinde olması gerekir. Eğer kısa kelimelerden oluşan bir cevap yazarsanız sıfır puan alırsınız. Konuda kelime ya da kelime grubu bir iki kelime olurken ana fikirde cevabımız bir cümle şeklinde olması gerekir. Bunu hiç unutmayın. Devamında yine metinle ilgili deyimler sorulmuş. Metinde altı çizili olan deyimleri aşağıda verilen açıklamalara uygun olacak şekilde parantezlerin içine yazınız denilmiş. Birdenbire istemeden görmek anlamına gelen deyimimiz gözüne ilişmek deyimidir. Bir işi yapacağını kesinlikle bildirmek anlamındaki deyimimiz söz vermek deyimidir. Dinlenmek anlamındaki deyim yorgunluğunu çıkarmak deyimidir. Şaşa kalmak, şaşırmak anlamındaki deyim hayrete düşmek deyimidir. Bir işi yapmak veya yapmamak için sözde sebep göstermek anlamına gelen deyim de bahane bulmak deyimidir. Metne yönelik sorularda metne bakacağız ve cevabını yukarıdan bulacağız. Genellikle dört temel unsur sorulur. Kişi, yer, zaman, olay. Bunları metne göre çok rahatlıkla bulabiliriz. Buna ek olarak da başlık ve kaçıncı ağızdan anlatım vardır diye sorulur. Eğer benli bizli bir anlatım varsa birinci ağız anlatımı, o ve onlarlı bir anlatım varsa üçüncü ağız anlatımı vardır diyeceğiz. Diğer soruları zaten metne göre cevaplandırmış olacağız. Metnin ana fikri sorulduğunda kesinlikle bir cümle, metnin konusu sorulduğunda anahtar kelimelerden bulacağımız kelimeler metnin konusu olabilir. Beşinci soru. Aşağıdaki cümlelerin sonuna amaç sonuç ise A, neden sonuç ise S, sebep sonuç olduğu için, koşul sonuç ise K yazınız denilmiş. Bu bölgenin toprakları susuzluktan kurumuş. Kurumuş sonuçtur. Neden kurumuş? Susuzluktan dolayı, nedeni verildiği için sebep sonuç cümlesidir. Bundan dolayı birinci cümleye S yazdık. Odasını boyamak için boya almaya gitti. Boya almaya gitti sonuçtur. Hangi amaçla boya almaya gitti? Odasını boyamak amacıyla diyerek cevap verebiliyoruz. Bundan dolayı ikinci cümle amaç sonuç cümlesidir. Üçüncü cümle, Şemsiyemi aldım çünkü dışarıda sağanak yağmur başladı. Şemsiyesini almış ve bunun nedenini ifade ettiği için çünkü ile birlikte bu neden sonuç, sebep sonuç yargılarına gerekçeli yargılarda denir. Çünkü ile de gerekçe ifade edilir. Burada da sebep sonuç cümlesi kurulmuş. Bu işleri zamanında yetiştiremezsem size katılamayacağım derken size katılamayacağım sonuçtur. Katılama, katılması için, katılamaması için bir ön koşul sunulmuş. Koşul sonuç cümlesidir bu cümlede. Odasını havalandırmak için pencereyi biraz açtı. Pencereyi açmasındaki amaç nedir? Odasını havalandırmaktır. Bundan dolayı bu cümlede amaç sonuç cümlesidir. Amaç sonuç cümlelerinde bir amaç bir sonuç vardır. Koşul sonuçta bir koşul, ön koşul ve bu ön koşuldan sonra gerçekleşen bir sonuç vardır. Sonuç, sonucun gerçekleşmesi bir ön koşula bağlıdır. Neden sonuç cümleleri, sebep sonuç cümleleri gerekçeli yargılardır. Sonucun hangi gerekçeyle ortaya çıktığı belirtilir. Bir diğer soru, aşağıdaki cümlelerde parantezin içine cümle öznelse ö, nesnelse ne yazınız. Öznel yargılar bana göre sana göre diyebildiğimiz, kanıtlanamayan, kişiden kişiye değişen, kişisel yorum içeren yargılardır. Nesnel yargılar ise bana göre sana göre diyemediğimiz, kanıtlanabilen ve tarafsız diyebildiğimiz cümlelerden oluşur. Hemen bakalım. Yaz mevsiminde içimiz neşe ile dolar derken bu kişinin kendi görüşüdür ve yaz mevsimini sevmesinden dolayıdır. Bundan dolayı ilk cümle öznel yargıdır. Sonbaharda yapraklar sararır, hava soğumaya başlar. Bana göre yapraklar sararmaz diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bundan dolayı bu nesnel yargıdır. En sevilen mevsim ilkbahardır derken burada benim sevdiğim mevsim sonbahar olabilir. Bana göre sana göre dediğimiz için, kanıtlayamadığımız için bu öznel yargıdır. Bir yıl dört mevsim elli iki haftadır. Bu da kanıtlanabilir bir yargı olduğu için nesnel yargıdır. Dünyanın güneşin etrafında dönmesiyle mevsimler oluşur. Yine bilimsel bir yargıdır bu. Kanıtlanabilir bir yargıdır. Bundan dolayı nesnel bir yargıdır. Kanıtlanabilen yargılar nesnel yargılardır. Kanıtlanamayan, bana göre sana göre diyebildiğimiz yorum içeren yargılar ise öznel yargılardır. Yedinci soru. Aşağıdaki fiilleri anlam özelliklerine göre uygun kutucuğa yazınız demiş. Fiiller anlam özelliklerine göre iş fiilleri, durum hareket fiilleri ve oluş fiilleri olarak üçe ayrılır. İş fiilleri öznenin eylemi kendi isteğiyle yaptığı ve bu yapılan işten etkilenen bir nesnenin olduğu fiillerdir. Ve nesnenin olduğunu anlamak için iş fiillerinden önce onu getirdiğimizde bu mantıklı olur. Yani onu getirebiliriz iş fiillerinde. Ama durum ve oluş fiillerinde onu kelimesini önüne getiremeyiz. Çünkü durum ve oluş fiilleri nesne alamazlar. Durum fi- hareket fiilleri bir anlık durum ve hareketi ifade eder. Oluş fiilleri ise zaman içindeki değişimi ifade eder. Kendiliğinden oluşma, zaman içindeki değişim ve öznenin iradesi dışındaki değişimlere oluş fiilleri diyoruz. Hemen bakalım. Gelmek fiili, onu gelmek diyemediğimiz için ve bir hareket, durum, hareket bildirdiği için durum fiilidir. Almak fiili, onu almak diyebildiğimiz için, nesne alabildiği için iş fiilidir. Satmak fiili, onu satmak diyebildiğimiz için iş fiilidir. Küflenmek fiili, belli bir zaman içindeki değişimi ifade ettiği için oluş fiilidir. Oturmak fiili, onu oturmak diyemediğimiz için ve bir durumu ifade ettiği için durum fiilidir. Yazmak fiili, yine onu yazmak diyebildiğimiz için, nesne alabildiği için iş fiilidir. Çürümek fiili, belli bir zaman içindeki değişimi ifade ettiği için oluş fiilidir. Al, bulmak fiili, onu bulmak diyebildiğimiz için iş fiilidir. Ağlamak fiili, onu ağlamak diyemediğimiz için ve bir durumu ifade ettiği için durum fiilidir. Sararmak fiili, onu sararmak diyemediğimiz için ve belli bir zaman içindeki değişimi ifade ettiği için bu da oluş fiilidir. Fiiller anlam özelliklerine göre iş fiili, durum fiili ve oluş fiili olarak üçe ayrılır. Sekizinci soru. Aşağıdaki cümleler hangi kip ekini almıştır? Parantezin içine uygun rakamı yazınız denilmiş. Ben bugün size geleceğim derken acak ecek gelecek zaman kip ekini almıştır. Yani üç yazacağız. Onunla ben de konuşmalıyım derken malı meli gereklilik kip eki alınmış. Yani buraya dört gelecek. Kitabını okuldan sen almışsın derken kitabımı okuldan sen almışsın. Mış duyulan geçmiş zamandır. Yani bir gelecek. Saatlerdir seni bekliyorum derken yor şimdiki zamandır. Buraya beş gelecek. Ben her gün spor yaparım derken ar er geniş zamandır. Buraya da iki geniş zaman gelecek. Dokuzuncu soru. Gelmek fiilini istek kipinin tüm şahıslarına göre çekimleyiniz denilmiş. İstek kipinin eki A E'dir. Fiil kök ya da gövdelerine getirilen A E eki fiillere istek anlamı katar. Bütün şahıslar dediği için ben, sen, o, biz, siz, onlarla çekimlemiş olacağız. A E ekini getireceğiz gelmek fiiline ve şahıs eklerini de koyarak çekimlemiş olacağız.
Birinci tekil kişi ben olduğu için ben geleyim şeklinde çekimlenecek. İkinci tekil kişi sen, sen gelesin. Üçüncü tekil kişi o, o gele. Birinci çoğul kişi biz, biz gelelim. İkinci çoğul kişi siz, siz gelesiniz. Üçüncü çoğul kişi onlar, onlar geleler şeklinde olacak. Geleleri boş bıraksak da olur. Yani mantıklı olmadığı zaman boş da bırakabiliriz. Ama yazsak daha doğru olur. Öğretmen bunu da görmüş olur. Eki ve şahısı ekini getirdiğimiz zaman mantıksız bile olsa orayı doldurmuş oluruz. Artı puan alırız. Sadece emir kipinin birinci ve tekil ve çoğul şahıslarını yazmamıza gerek yok. Çünkü kendimize emir veremeyiz. Bunun yerine emir kipi olsaydı şuradaki birinci tekil kişi ve birinci çoğul kişiyi boş bırakacaktık. Onun dışında hepsini eki ve kişi ekini getirerek çekimleyebiliriz. onuncu soru. Aşağıdaki fiillerin kip ve kişilerini örnekteki gibi karşılarına yazınız. Burada çalışmadık derken d görülen geçmiş zaman kip ekini almış ve öncesinde de kipten önce olumsuzluk ekini aldığı için görülen geçmiş zamanın olumsuzu yazılmış ve biz çalışmadık denildiği için birinci çoğul kişidir. Genelde mutlaka bu, bu tarzda bir soru çıkar. Fiillerin çekimlenmiş hali. Geliyorlar, yor şimdiki zamandır ve kim geliyor? Onlar geliyorlar. Onlar da üçüncü çoğul kişidir. Okumalıyım, malı meli gereklilik kipidir. Kim okumalı? Ben okumalıyım. Ben birinci tekil kişidir. Dinlemez, olumsuzdur. Bunu hemen olumluya çevirip bulacağız. Olumlusu dinlerdir. Geniş zamandır yani. Geniş zamanın olumsuzu. Kim dinlemez? O dinlemez. Üçüncü tekil kişi. Çizmişsin, mışmış, duyulan geçmiş zaman kip ekini almış ve kim çizmiş? Sen çizmişsin. Sen ikinci tekil kişidir. Yazsın, emir kipidir. Kim yazsın? O yazsın. Üçüncü tekil kişiyle çekimlenmiş. Sözcükte anlam sorusu. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Gerçek anlam bir kelimenin aklımıza gelen ilk anlamıdır. Mecaz anlam ise gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak yeni anlamlar kazanmasıdır. Hemen kontrol ediyoruz. Onun yüzsüzlüğünü kabullenemedik derken burada yüz deyince aklımıza gelen ilk anlamıyla kullanılmamış, yani mecaz anlamıyla kullanılmış. Bundan dolayı cevap A olamaz. Evdeki keskin koku midesini bulandırmış derken keskin deyince aklımıza ilk bıçağın keskinliği geliyor. Ama burada keskin koku denilmiş, yani mecaz anlamıyla kullanılmış. Boş bardakları makineye diz derken boş dolunun zıttı olarak aklımıza ilk gelir. Bundan dolayı cevabımız C seçeneği olacak.
Bu kara günler elbet geçecek. Kara deyince aklımıza ilk gelen siyah kelimesi, siyahın eş anlamlısıdır. Ya da beyazın zıttı anlamına gelir. Ama burada kara günler diyerek mecaz anlamda kullanılmış. Bize gerçek anlamda olanı sorduğu için cevabımız C seçeneği olacak. Bir diğer soru metin türü sorusu. Bu sözleri söyleyen bir yazarın yazmayı düşündüğü eserin türü aşağıdakilerden hangisidir? Hemen kontrol edelim. Bugüne kadar çocukluğumda beni etkileyen olayları anlatan bir eser yazmak istiyorum. Tabii kendimle beraber aile büyüklerimden, çevremden, aile içi durumlardan da söz edeceğim bu eserimde. Burada bir hikaye olamaz çünkü yazar kendi yaşadıklarını anlatıyorsa bu hikaye değildir. Masal yine gerçek olayların anlatılmadığı metin türüdür. Olağanüstü olaylar anlatılır genelde. Günlük günü gününe yazılan bir metin türüdür. O yüzden günlük de olamaz. Cevabımız anı olacak. Geçmişte yaşadığımız bir olayı aradan zaman geçtikten sonra yazmamız bir anıdır, hatıradır. Bu da çocukluğumda beni etkileyen olaylar şeklinde ifade edildiği için bir anı metin türü yazılacağını ifade eder. on üçüncü soru. Aşağıdakilerin hangisinde virgül anlam karışıklığını önlemek için kullanılmıştır? Hemen kontrol edelim. Abim sinema, tiyatro izlemeyi sever. Burada eş görevli kelimeleri ayırmak için kullanılmış, yani anlam karışıklığını önlemek için kullanılmamıştır. Yaz geldi, havalar ısındı. Burada da iki ayrı cümleyi birbirine bağlamak için kullanılmıştır. Anlam karışıklığını önlemek için kullanılmamıştır. Tamam, sizinle gelirim derken de burada da cevap bildiren bir kelimeden sonra evet, hayır, peki, tamam gibi cevap bildiren kelimelerden sonra da virgül kullanılır. Bu maddeye uygun bir örnek bu da. D seçeneğinde ise genç adama bir şeyler söylemek istiyordu. Burada virgülü kaldırırsak genç adam olur. Yani anlam karışıklığı meydana gelir. Bundan dolayı buradaki anlam karışıklığını önlemek için virgül kullanılmış. Virgül anlam karışıklığını önlemek için D seçeneğinde kullanılmıştır. Bundan dolayı on üç Denizli. on dördüncü soru. Aşağıdaki bibliografik künyelerden hangisinin yazımı doğrudur? Bibliografik künye, kitap künyesi demektir. Kitap künyeleri de belli bir kurala göre oluşturulur. Bu kuralda önce yazarın adı, sonra kitabın adı, sonra yayın evi, sonra basım yeri ve son olarak da basım yılı şeklinde devam eder. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacak. Falih Rıfkı Atay yazarın adı, Tuna Kıyıları kitabın adı, Remzi Kitabevi yayın evi, İstanbul basım yeri, bin dokuz yüz otuz sekizde basım yılıdır. Bir kitap künyesi de bu şekilde olmalı. Bilgilerin arasında virgül, bilginin sonunda da nokta kullanılmalı. on dört Bursa. on beşinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde örtülü anlam yoktur? Örtülü anlam bir cümleden farklı cümleler çıkartabildiğimizde olur. Hemen kontrol ediyoruz. Kardeşim yine odasını dağıtmış derken örtülü anlam var. Burada örtülü anlam olduğunu yine kelimesinden anlıyoruz. Yani daha önceden de odasını dağıtmış anlamı çıkarıyoruz. Bugün de onu arayacağım derken burada da örtülü anlam var. Çünkü buradaki D bağlacı daha önceden de aradığı anlamı katmıştır. Bundan dolayı cevap B'de olamaz. Annemlerle pikniğe gideceğiz ifadesinde örtülü anlam yoktur. Çünkü öncesiyle ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Bundan dolayı bu cümleden başka cümleler çıkartamadığımız için C seçeneğinde örtülü anlam yoktur. Bir diğeri, yemeği bazıları beğenmedi. Burada bazıları ifadesi örtülü anlam olduğunu gösterir. Neden? Demek ki bazıları da beğenmiş. Bazıları beğenmedi dediğine göre bazıları beğendi anlamı çıkar. Yani bu cümleden farklı bir cümlede çıkartabildiğimiz için örtülü anlam vardır. Örtülü anlamın olmayan cümle C seçeneği on beş Ceyhan. on altıncı soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde çekimli bir fiil kullanılmıştır? Çekimli fiiller kip ve kişi eki almış fiillerdir. Hemen kontrol ediyoruz. Birincide henüz on yedi yaşındaydı. Burada fiil yok ki çekimli fiil olsun. Bundan dolayı cevabımız kesinlikle bir olamaz. İkiye bakalım. Babasının evi terk etmesi onlar için büyük bir acıydı. Burada babası evi terk etmesi belki olabilir ama herhangi bir kip ve kişi eki almamış. Bundan dolayı bu da olmaz. Büyük bir acı derken yine burada herhangi bir fiil kullanılmamış. Bundan dolayı cevap iki de olamaz. Bir hafta içinde anneannesinin yanına taşınmışlardı derken duyulan geçmiş zaman kip eki almış. Kim taşınmış? Onlar yine kişi eki almış. Kip ve kişi eki almış fiile çekimli fiil diyoruz. Bundan dolayı cevabımız C seçeneği olacak. Ailenin en küçüğü ne yazık ki oydu derken o bir isim de, isimdir, fiil değildir. Bundan dolayı bu da yine çekimli fiil olamaz. Çekimli fiil taşınmışlardı kelimesi on altı Ceyhan. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı yedinci sınıf Türkçe birinci dönem birinci yazılıya hazırlık yapmış olduk. Sınavda buna benzer konu başlıklarından sorular çıkar. Belki birkaç tane farklı konu başlığı çıkabilir. Ona da hazırlanmak için ders kitabından ve konu defterinden çalışmayı unutmayın.